Film, dindar bir adamın modern dünya ile karşılaşınca yaşadığı içsel çatışmayı anlatmaya çalışıyor ama bunu yaparken tamamen klişelere ve sığ anlatımlara başvuruyor. Muharrem sıradan bir dindar değil, dünyadan bihaber, neredeyse saf bir çocuk gibi resmediliyor. Sanki tarikat içinde yaşayan biri dış dünyayla karşılaştığında hemen bozulup delirecekmiş gibi bir algı olarak yansıtılıyor. Muharrem, tarikatta sessiz ve mütevazı bir hayat yaşarken, bir gün ona tarikata ait mülklerden kira toplama görevi veriliyor. Bu noktadan sonra film, dindar biri parayla tanışınca yozlaşır klişesine saplanıyor. Parayla uğraşmak, lüks sofralara oturmak, modern dünyaya temas etmek, Muharrem'in inancını zayıflatıyor ve onu büyük bir bunalıma sokuyor. Özellikle bir kadına karşı hissettiği duygular, onun iç dünyasını paramparça eden bir unsur olarak gösteriliyor. Burada verilen mesaj çok açık. Dindar bir insan, dünyevi şeylerle tanışınca yolunu şaşırır ve sonunda akıl sağlığını kaybeder. Filmin görsel dili karanlık ve kasvetli olmayı hedeflese de izleyiciyi içine çekmek yerine boğan bir atmosfere dönüşüyor. Zikir sahneleri ise başta uhrevi gözüküyor gibi dursa da daha çok zikir edenleri tiye alındığını hissettiriyor. Kamera açıları ve ışık kullanımı sürekli bir sıkıntı hissi uyandırıyor ama bu hikayeyi güçlendirmek yerine izleyiciyi yoran bir unsura dönüşüyor. Özellikle rüya sahneleri Muharrem'in içsel çatışmasını anlatmak yerine tamamen gereksiz ve aşırı mistik unsurlarla dolu. Bir noktadan sonra bu sahneler izleyiciye hiçbir şey vermeyen, tekrar eden bir kalıba dönüşüyor. Filmin temposu zaten ağır ve yorucu iken bu tür sahneler filmi iyice durağan hale getiriyor. Film, din ve modernite çatışması gibi derin bir konuyu ele alacağını iddia ediyor ama sunduğu hikaye inanılmaz derecede yüzeysel. Muharrem ya tamamen saf ve dünyadan habersiz bir adam ya da dünya ile tanışınca anında çöken biri gibi gösteriliyor. İnsan psikolojisi bu kadar basit değildir ama filmde karakterler tamamen siyah beyaz şekilde işlenmiş. Tarikat ve şeyhlik kavramı da oldukça kötü ve tek taraflı bir şekilde ele alınıyor. Şeyh karakteri çıkarcı ve manipülatif biri gibi resmedilirken, tarikat mensupları adeta düşünemeyen, robotlaşmış insanlar olarak gösteriliyor. Burada verilen mesaj çok net. Tarikat içindeki herkes kukladır. Tarikat liderleri ise dünyayı yönetmek isteyen güçlü figürlerdir. Ancak bu, meseleyi anlamaktan çok uzak ve propagandaya dönüşmüş bir anlatıdır. Muharrem'in yaşadığı psikolojik çöküş ise hiç inandırıcı değil. Film, onun içsel bunalımını doğal bir süreç olarak işlemiyor, tam tersine bakın işte dindar biri dünyaya açılınca delirir mesajını vermeye çalışıyor. Aslında burada büyük bir çelişki var. Eğer Muharrem gerçekten güçlü bir inanca sahipse neden bu kadar çabuk çöküyor? Eğer inancı bu kadar zayıfsa neden en başında tarikatta bu kadar katı bir şekilde yaşıyor? Film bu sorulara hiçbir şekilde mantıklı bir cevap veremiyor. Takva kelime manası olarak Allah'ı çok anmak ve ondan hakkıyla korkmak anlamına gelirken, film tam tersine inancı küçümseyen ve dindarlığı paranoyaklıkla eşitleyen bir anlatı sunuyor. Bu filmi izleyip büyüsüne kapılan biri Allah'ı çok anmaz ve hakkıyla da korkmaz. Çünkü film tamamen ters bir mesaj veriyor. Filmi ilk kez bir ateistin ağzından duymam ve bu kişilerin bu filmi överek desteklemesi de filmin kimleri güçlendirdiğini açıkça gösteriyor. Şimdi biz neden yorumladık? Çünkü bilin istedik. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Videomuzun sonuna gelirken sözlerimi alemlerin efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü ile tamamlayacağım. Sizden her kim bir kötülük veya çirkin bir şey görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirmeye çalışsın. Ona da gücü yetmezse kalbiyle onu hoş görmeyip kabullenmesin ki bu da imanın en zayıf derecesidir.